Tüm mümin kardeşlerimizin acılarını hissederek özellikle İdlib'de mağdur olan kardeşlerimize yardımcı olmak üzere Eskişehir olarak kenetlendik, bir araya geldik. İmkanlarımızı birleştirdik, sevgilerimizi, muhabbetlerimizi bir araya getirerek yardım kampanyalarımızı yaptık ve böylelikle 3 tır gıda, yiyecek, içecek ve diğer maddeleri temin ederek bugün İdlib'deki kardeşlerimize yollamak üzere, uğurlamak üzere toplandık. Ya Rabbi, öncelikle yardım yapan tüm kardeşlerimizin yardımlarını dergâh-ı izzetinden kabul eyle.